Sevgili altıncı sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf matematik ikinci dönem birinci yazılı ülke geneli ortak sınav örneğiyle karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazılının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikli olarak soru dağılımına baktığımız zaman içerisinde on adet açık uçlu soru olacağını zaten Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı. Ve soru dağılımı kısmında ise kesirlerle işlemler, ondalıklı gösterim, oran ve cebirsel ifadelerle ilgili bu şekilde sorular karşınıza gelecek. Vakit kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuza baktığımıza göre buna göre virgül nereye yazılmalıdır? İşlemin sonucu verilmiş fakat virgül yerleştirilmemiş. Yani şöyle yapmış arkadaşlar. sıfır virgül elli altı sayısıyla üç virgül on üç sayısını çarpmış ama demiş ki ben bunu elli altı ile üç yüz on üç şeklinde çarpayım demiş. Ve karşısına on yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayısı çıkmış. Peki ben burada virgülü nereye koyacağım sayın hocam derseniz nasıl bulacaksınız? Size şöyle bir anlatayım. Sayıları görme, yuvarla sayıları, bak bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Şimdi sıfır virgül elli altı sayısını sıfır virgül beş olarak gör. Çarpı. üç virgül on üç sayısını üç olarak gör. üç ile yarımı çarparsan ne olur? Yani sıfır virgül beş dediğimiz yarım değil mi? Evet. üç ile yarımı çarparsan ne olur? bir buçuk olur. Değil mi? Ha. O zaman bu sayı küsuratlarıyla birlikte bir virgül yetmiş beş sayısına eşit olabilir. Yani bir virgül yetmiş beş işte yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayısına eşittir. Mantığını bu şekilde yapabilirsiniz. Ha hocam, farklı bir yöntemi var mı? Var. Bakın dikkat ederseniz burada iki tane var. Virgülden sonra iki sayı var. Burada da virgülden sonra iki sayı var. Bu virgülden sonraki sayıları da çarparsanız virgülden sonra dört sayı olması lazım. Buradan da yapabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem bu şekilde tam sayıları alıp çarpma işlemi yaparsanız daha kolay bir şekilde işlemi bitirmiş olursunuz. İkinci sorumuza bakalım. on beş litrelik meyve suyu sıfır virgül beş litrelik şişelere doldurulacaktır. Bu iş için kaç şişe gerekmektedir? Yukarıda ben size bir şeyden bahsettim. Hatırlıyor musunuz? sıfır virgül beşe ben ne dedim? Yarım dedim de. Ha sizin şu aldığınız su şişeleri var ya, o su şişeleri nedir? beş yüz milimdir ve yarımdır. E hocam o zaman elimizde on beş litre var. Yarım litrelik şişelere doldurursak kaç litre yapar? yedi buçuk. Yok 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 öyle değil tabii ki de. Onu düşünenler varsa aranızda <coughs> <coughs> Sesim bile gitti yani, o derece düşünmeyin onu. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bak şimdi. bir litrede bir litremiz olsaydı sıfır virgül beş ile kaç tane şişe yapardı? iki şişe yapardı değil mi? Ha, burada da on beş litre olduğu için yarım, yani sıfır virgül beşlik şişelere doldurursanız otuz şişe yapar. Hocam bunu sözel olarak anlattınız ama matematiksel karşılığı var mı? Var. Hemen yapalım. on beş çarpı mı diyeyim, bölü mü diyeyim? Çarpı mı diyeyim, bölü mü diyeyim? Tabii ki de bölü. sıfır virgül beş dersem bu sıfır virgül beş on beş bölü bir bölü iki sayısına eşit olacaktır arkadaşlar. Niye bir bölü iki? Çünkü sıfır virgül beş beş bölü ona eşittir. O da eşittir bir bölü ikidir. E, ters çevirip çarparsanız, yani on beş bölü bir bölü iki diye on beş çarpı ikiden otuz sayısına ulaşmış olursunuz. Bölme ile işlemin sonucunu bulabilirsiniz. Sonra geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza baktık. Ondalıklı sayılar var ve bize demiş ki büyükten küçüğe doğru sıralanışı nasıl olmalıdır? Hocam nasıl yapacağız bunu? Sayılara baktık. Öncelikli olarak ilk yapacağınız işlem virgülden önceki sayılara sol taraftan başlayarak bakmak. Sol taraftan başladık ve baktık. İlk büyük sayımız hangisi? altı, dört, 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 dört. E, o zaman en büyüğümüz A olacaktır. altı olduğu için. Şimdi A'yı eledik. A'yı eledik. Artık yarış bu üçü arasında ilerliyor. Devam ettik. Virgülden sonraki sayılara baktık. altı, altı, yedi. Ha bak yedi var. O zaman D biraz daha büyük. D'yi de eledik. Bu hafta aramızdan ayrılan D oldu. Survivor sunuyor gibi olduk. Sonra B ve C'ye baktık. Hocam altı, altı tamam. Sonra geçtik dört. Aha sayı yok. Sayı yoksa buraya sıfırı ekle. Kafana göre hiç takılma. Virgülden sonra sağ tarafa eklenen sıfırlardan hiçbir zarar gelmez. E, sıfırı eklersen sıfır mı büyük dört mü büyük? sıfır mı büyük dört mü büyük? Tabii ki de dört büyük. O zaman B, ondan sonra da C şeklinde ilerleyecek. Yani A, D, B, C en son haftadan ayrılan C oldu. <clears throat> Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen sözel ifadeleri cebirsel olarak ifade ediniz. Size bir sözel ifade veriyor ve cebirsel ifade istiyor. Arabaların E üç katının E iki fazlası. Şimdi arabalara ben cebirsel ifade dediği için, hocam cebirsel ifade ne diye sorarsanız, cebirsel ifade A, B, C, D gibi istediği değerleri alan X, Y, Z'ler falan var ya, bunlara biz cebirsel ifade diyoruz. Hani bilişim teknolojileri dersiniz var, orada değişkenler falan var ya, farklı değerler alıyor. İşte pi mesela sabit, diğerleri değişken. Onun gibi arkadaşlar buradaki cebirsel ifadede her zaman farklı değer alabilen, her işlemden işleme farklı değer alan bir emekçi kardeşimiz. Yani x sayısı Bir soruda beş, bir sayıda üç gibi değer alıyor. Onun gibi düşünebilirsiniz. Burada da arabaların üç katının iki fazlası diyor ya, arabalara biz A cebirsel ifadesini kullanalım. üç katı dediği için üç çarpı A. iki fazlası dediği için artı iki. Yani üç A artı iki. Hocam X diyebilir miydik? Derdik. Hadi X diyelim. üç X artı iki. Bir farkı yok arkadaşlar. Aynı ifadeleri verebilirsin. Devam ettiğimizde ise balonların iki fazlasının üç katı. Ha bak burası önemli. Niye? Çünkü iki fazlası ya da iki eksiği gibi ifadeler varsa arkadaşlar buralarda ilk ifadede parantez kullanmayı unutma. Niye? Şimdi balonlara ben dedim ki B. Tamam. iki fazlası dediği için B artı iki. üç katı dediği için parantez alıp üç dediğimde burada parantezin dağılma özelliğini kullanırsam üç B artı üç kere iki de altı yapar. altı sonucuna ulaşmış olurum. Ama sen paranteze almazsan balonların iki fazlası B artı iki. üç katı dediğinde çarpı üç dersen B artı altı sayısına eşit olur. Bak arada ne kadar dağlar kadar fark olduğu için B artı altı olmaz kardeşim. Şurada altı ha. Hocam G'ye benziyor filan diyorsunuz bazen. Şurada altı olacak. Yani üç B artı altı. Geldik beşinci sorumuza. Çok güzel bir yarış arabası. Bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın ha. <laughs> Şimdi yorum yazanlar vardı bu arabayı benim olsun benim olsun diye. <laughs> Onlar da videoyu beğensinler. Baktık bir arabada bulunan dört yüz seksen litrelik bir benzin deposunun yedi bölü onu doludur. Deponun kaç litre benzin kullanılırsa depoda yüz litre benzin kalır. Arkadaşlar öncelikli olarak dört yüz seksen litrenin yedi bölü onu kaçtır onu bulalım. yedi bölü onla çarpalım. Sildik. kırk sekizden yediyi çarptığımızda arkadaşlar ne yapar? kırk sekizden yediyi vallahi ben kafadan çarpamam. Oruç oruç hele hiç çarpamam. Çarptığımızda yedi kere sekiz elli altı, elde beş. yedi kere dört yirmi sekiz, beş daha koyduk. üç yüz otuz altı litre yapar. İnşallah doğru hesaplamışızdır. Hesaplamamızda hata <laughs> olan varsa da arkadaşlar yorum kısmına yazsın. üç yüz otuz altı litre benzinimiz varmış depoda. Bize diyor ki ne kadar kullanırsak geriye yüz litre kalır. E, o zaman üç yüz otuz altıdan biz yüz litreyi çıkarırsak geriye ne kadar kalır? iki yüz otuz altı litre kullanmalıyız. Kullanmalıyız. Bulduktan sonra arkadaşlar cevabımızı bulmuş olduk. Geldik altın sorumuza. Altın sorumuza baktığımızda üç n eksi bir cebirsel ifadesindeki değerler birer şekli ifade ettiğine göre cebirsel ifadenin beş adımını şekiller çiziniz. Şekiller için yuvarlak ya da kare kullanınız. Şimdi burada adam adım adım vermiş.
Hocam nasıl yapacağız? Mesela formülümüz üç n eksi bir. Peki birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım biz bunları nasıl tamamlayacağız? Yapman gereken şu. N var ya, n bir değişken ve bunu her bir adım sayısında n yerine adım sayısını koyacaksın. Nasıl olacak? Bak şimdi geldik. Formülümüz neydi? üç n eksi bir. Adım sayımız kaçıncı adım? Birinci adım. N yerine sen biri yazarsan üç kere bir üç. üç eksi birden ilk değişkenimiz, yani ilk cebirsel ifademiz, ilk adımımızın değeri iki olmuş. Buraya da şöyle iki tane kutucuk çizersen aslında şekli tamamlamış olursun. Devam edelim. üç n eksi bir. Adımımız kaçıncı adım? İkinci adım. N yerine iki yazarsan üç kere iki altı, bir çıkarırsak beş sonucuna ulaşmış oluruz. beş yapabilmek için şöyle bir tane daha çıkarayım. Yani burada da beş tane kare olur. Şekillerin mükemmel resim kabiliyetimi biliyorsunuz. Her zaman her yazılıda söylüyorum. <laughs> Elimizden geldiği kadar çiziyoruz işte arkadaşlar. Daha sonra üçüncü adıma geldiğimizde üç n eksi bir. N yerine üç yazdığımızda üç kere üç dokuz, bir çıkardığımızda sekiz sonucuna ulaşırız. Şöyle hemen bir, iki, üç. Şöyle de çizeyim. sekiz tane şekil çizmiş oldum. Dördüncü adımda ise n yerine dört yazarız. üç kere dört on iki, bir çıkarırız. on bir oldu. Beşinci adımda da üç n eksi bir, n yerine beş yazarsak on beş eksi bir on dört. Ha, burada onların şekillerini çizmiyorum arkadaşlar. Dikkat edeceğiniz nokta da şu. Aslında bunlar arasında ikiden beşe üç artmış. beşten sekize üç artmış. sekizden on bire üç artmış. Bu şekilde devam ederse bir sonraki adımda mesela üç artacağı için on yedi değerine sahip olur. Karşınıza gelebilecek soruya göre de bu şekilde çözümü yorumlayabilirsiniz. Geldik yedinci sorumuza. yedinci soruyu ben çok seviyorum arkadaşlar. üç yazılı örneğimde de bu soruyu kullandım. Yuvarlama ile ilgili soru. Şimdi yuvarlama ile ilgili soruda dikkat edeceğiniz nokta şu. Bize diyor ki aşağıdaki sayıları yuvarlayınız. Tamam, çok güzel. Ama diyor ki onda birler basamağına göre yuvarla. Şimdi ben onda birler basamağı neresi? Bura. Arkadaşa diyorum ki onda birler basamağına göre yuvarla dediğimde hocam iki diyor. O zaman aşağı doğru. Hayır, bak şimdi. Sana eğer onda birler basamağına göre yuvarla diyorsa sen bir önceki basamağa bakacaksın. Bir önceki basamağa baktığında beşten büyükse yukarı, yukarı, beşten küçükse aşağı. Hocam beş ise bak beşi kime dahil etmişim? Yukarıya dahil etmişim. Tamam. Onda birler basamağına baktığında, yani onda birlerin bir öndeki basamağına baktığında dört. dört beşten büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman aşağı tarafa doğru yuvarlayacaksın. Peki nasıl yuvarlayacaksın? Bak hangi sayıyı yuvarlıyorduk? Onda birleri. Yani dört virgül iki. Bitti. Hocam aşağı mı? Evet, aşağı yuvarladık. Nasıl aşağı? E şimdi bu sayının aşağı tarafında bulunan sayı nedir? dört virgül ikidir.
sıfır, sıfır, sıfır diye ilerler. E, yuvarlanmış hali işte kırk beşten neye düşmüş? sıfır, sıfıra düşmüş. Ha, tamam, güzel. Devam ettik. Yan tarafta diyor ki yüzde birler. Şimdi bu sayının yüzde birler basamağı neresi? Bura, değil mi? Yüzde birler. Bir yan tarafındaki sayıya baktık beş. beş, beşten büyükse yukarı tarafa dediği için bir önceki yani yüzde birler sayısını yukarı tarafa doğru yuvarlayacağız. Şurayı görmeyin sakın. E, o zaman dört virgül yirmi beş. Bak gördün mü, yuvarladık. Bir önceki sayıyı yukarı tarafa doğru yuvarlayınca dört virgül yirmi beş sayısına ulaşmış olduk. Yuvarlamada mantık bu. Bak burada daha detaylı anlatayım. Onda birler basamağı hangisiydi? Burasıydı. Değil mi? Onda birler. Bir önceki sayıya baktık. Yani onda birlerden bir öncekine yüzde birlere baktık. beşten büyük mü? Değil. Küçük. O zaman aşağı yuvarlayacağız. Yani on iki virgül altı olduğu gibi yazacağız. Yüzde birlere göre yuvarladığımızda ise, yüzde birlere göre yuvarladığımızda ise bir önceki sayıya bakacağız. altı. Büyük mü? Büyük. O zaman yukarıya yani on iki virgül altmış üç şeklinde yazmamız yeterli olacaktır. Arkadaşlar bakın, yuvarlamanın önündeki sayılara kafanızı takmayın. Bunu olduğu gibi yazıyorsunuz. Asıl önemli olan nokta sizin için burasıdır. yirmi altı sayısı büyükse yukarıya otuz yapıyorsun. Aslında şurasını bir virgül daha koyarsan otuz oldu. Aynı şekilde buraya baktın. altmış, altı yüz yirmi altı sayısı büyük mü? Değil. Küçük. O zaman altı yüze yakınlaştırıyorsun gibi düşünebilirsiniz. Sağa atılan sıfırlar çok önemli değildir. Daha iyi anlamanız için bunları attım. Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci soruda beşinci soru yazmışız. Bir lokantada müşteriler için hazırlanan altmış tane masanın üç bölü dördü beş kişilik. Diğerleri ise altı kişilik. Buna göre bu lokantadaki masaların tamamını dolduğuna göre kaç müşteri gelmiştir? Toplamda kaç masa var arkadaşlar? altmış masa var. Bunu bir önce yaz. Yazdım. Sonra demiş ki bu masaların üç bölü dördü, bakın masaların üç bölü dördü beş kişilikmiş. Ha bak beş kişilik. Peki üç bölü dördü neye karşılık gelir? altmışı dörde bölersek on iki. üç ile çarparsak otuz altı masaya denk gelir. Yok pardon, özür diliyorum arkadaşlar. Özür diliyorum, yanlış bölmüşüm. dörde bölersek on beş, üçe çarparsak kırk beş masaya denk gelir. Kesin şimdi yorum kısmına yazan o kardeşlerim vardır benim. kırk beş masaya denk gelir.
E bura kaç kişilikmiş? beş kişilikmiş. Geriye kalan masalar kaç kişilikti? altı kişilik. Peki altı kişilik olan masalar kırk beş tanesi beş kişilikse geriye kaç masa kalır? on beş masa kalır. E ne yapacaksın? Basit çarpma işlemi arkadaşlar. Çarpacaksın. altı kere on beş altmış desen, altı kere beş otuz desen doksan kişi altı kişilik masalara oturur. İnşallah doğru hesapladık değil mi? Doğru. Tamam. Devam ettik. beş ile kırk beşi çarparsak iki yüz, iki yüz yirmi beş sanırsam arkadaşlar, yanlış olmasın. iki yüz yirmi beş kişi de beş kişilik masalara oturdu. E bu ikisini topladığımızda, bu ikisini topladığımızda ne yapar? üç yüz on beş kişi bu restorandaki masalara oturabilir arkadaşlar. Yani doğru cevabımız üç yüz on beş kişi olacaktır. Mantık tamamen oransalı alıp geriye kalan bir masaya kaç kişi oturabilir mantığıyla ilerlediğimizde çözebiliriz. Devam ettik dokuzuncu sorumuza. Ayşe'nin annesi yetmiş beş yaşındadır. Ayşe'nin yaşı annesinin yaşının iki bölü beşinden on iki fazladır. Buna göre Ayşe'nin annesinden kaç yaş küçüktür? Şimdi Ayşe'nin anası, bak anası ve Ayşe. Tamam. Anası kaç yaşındaymış? yetmiş beş. Ayşe kaç yaşındaymış? Anasının yetmiş beş yaşının iki bölü beşinin on iki fazlası. O zaman yetmiş beş sayısının iki bölü beşi kaçtır? E, sadeleştirirsek beşe bölersek ne yapar burası? on beş yapar. on beş ile ikiyi çarparsan otuz yapar. Yani iki bölü beşi otuz. Bir de ne vardı? on iki fazlası vardı. Ekledin on iki fazlasını. Ne yaptı? Ayşe'nin yaşı kırk iki yaşında oldu. Buna göre diyor Ayşe annesinden kaç yaş küçük? E tamam, biri yetmiş beş, biri kırk iki. Bunu bulduk. E yetmiş beşten kırk ikiyi çıkarırsak, kırk iki de Konya, Konyalılara selam olsun buradan. Çıkarırsak üç otuz üç yaş küçüktür, küçüktür şeklinde yapabiliriz. Kaan yani ben üç bin altı yüz T L'ye bir çamaşır makinesi almış. Evet, şu anda dersi çektiğim çamaşır makinesi. <laughs> Yok. üç bin altı yüz T L'ye bir çamaşır makinesi almıştır. Çamaşır makinesinin parasının bir bölü üçünü peşin ödeyen Çetin. Bak Kaan'da nasıl Çetin oldu gördün mü soru? Kaan kalan miktarı sekiz eşit taksitle ödeyecektir. Buna göre eş taksitlerden biri kaç T L'dir? Şimdi üç bin altı yüz T L'm var ya benim. Bunun bir bölü üçünü peşin ödemişim ben. Keş vermişim. bir bölü üçü yani üçe bölersen ne kadar yapar? bin iki yüz T L yapar. bin iki yüz T L'si ödendi. Geriye ne kadar kaldı? iki bin dört yüz T L kaldı. Bu iki bin dört yüz T L'yi de sekiz parçaya ayıracaksak o zaman sekize bölerim. Kaan aylık üç yüz T L Aylık üç yüz T L ödediğini bulabilirim. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bir sonraki ders görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir cızgı iki yuvarlak gülen gülen şu gülmedi. <laughs> Gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.